YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mercimek köftesi yapacağız. Malzeme listemi aşağıya açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Yıkadığım mercimeği tencereme alıyorum ve üzerine suyunu ekliyorum. Ve kısık ateşte mercimekler iyice açılana kadar pişiriyorum. Ocağımı kapattıktan sonra bulgurunu da ekliyorum. Bir spatula ile iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Ayrı bir tavada sıvı yağı ve kuru soğanı alıp kavurmaya başlıyorum. Soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Salçamı ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Bu arada ben bulgur ve mercimek karışımını soğuması için bir borcama almıştım. Kavurduğum soğanı da ilave ediyorum. Önceden doğramış olduğum yeşilliklerimi de ekliyorum. Nar ekşisini ekliyorum. Daha sonra tuz ve baharat karışımını ekliyorum. Ve son olarak da zeytinyağı ekledikten sonra köftemi yoğurmaya başlıyorum. Burada önemli bir püf noktası var. Köftemizi iyi yoğurmamız gerekiyor. Köfte ne kadar iyi yoğrulursa kıvamı da bir o kadar güzel olur. Ayrıca dağılmaz. Mercimek köftesini akşamdan hazırlayıp yoğurup üzerini kapatıp dolaba o şekilde kaldırıp ertesi gün şekillendirebilirsiniz. Ben yazın genelde o şekilde yapıyorum. Eğer denemediyseniz deneyin derim mutlaka. Soğuk olarak da çok lezzetli oluyor gerçekten.
Kışında sıcacık kokusuyla evi saran harika bir lezzet bence. Tadıyla, rengiyle davet sofralarına şıklık katıyor bence. Yıllardır yaptığım ve hep tam tutan bir tariftir bu. Benim köftelerim hazır. Tarifimi deneyecek olanlardan mutlaka yorum bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.